Ben Sevda Güler. Keseceğim. Sabote edildim. <laughs> Tıt tıt tıt. Kesiyorum. Toparlayayım. Baştan alayım. Akmadı. Baştan. Baştan alayım mı? Tamam. <laughs> Sevda Güler. on bir senedir A V S'de çalışıyorum. Bunun sekiz yılı catering departmanında geçti. Esasında catering'in başlangıcı ve benim catering'e başlangıcım aynı tarihler. A V S'ye Global Supply departmanında başladım. Global Supply departmanında yaptığımız ikmaller sonucunda kumanyanın diğer tüm tedarik birimlerinden ayrılabilir ve geminin personeline göre karakterize edilebilir olduğunu gördük. İki geminin catering hizmetini üstlenerek başladık. Şu anda yaklaşık iki yüz elli gemiye hizmet verir hale geldik. Catering departmanında esas konumuz kumanyanın gemi personeli için önemini bilerek bunun ne kadar riskli ve önemli olduğunu hem personele hem de kendi çalışma arkadaşlarımızla hissederek gemilere en uygun şekilde hizmet vermek üzerine kurulu bir sistem. Burada dikkate aldığımız şeyler geminin tipi, gemi personelinin uyruğu, geminin uğrak limanları. Tüm bu veriler doğrultusunda biz gemilere günlük bir bütçe belirliyoruz. Bu bütçe doğrultusunda hem M L C iki bin altıyı dikkate alarak hem personelin uyruğuna göre verilecek kumanya çeşitliliğini belirleyerek bu bütçe içerisinde armatörün ya da işletmelerin üzerinden kumanya yükünü almaya çalışıyoruz. Müşterilerimizin çoğu Türk ama bizim nihai hedefimiz yabancı armatörlü gemi sayımızı arttırmak. Gemilerin hizmet aldıkları alanlar dünyanın her yeri ve biz dünyanın şu anda hemen hemen her yerinde ikmal yapabiliyoruz. Kumanya ikmalinde herhangi bir problem yaşamıyoruz. Süreç içerisinde biz Türk armatörlerinin yaklaşık yüzde seksenini bir şekilde dokunmuş bulunmaktayız. Catering hizmeti olsun, Global Supply hizmeti olsun. Hizmet verdiğimiz halde catering servisine henüz başlayamadığımız müşterilerimiz de tabii ki potansiyelimiz ve bunlara catering önemini sürekli olarak vurguluyoruz. Çünkü catering konusu, kumanya konusu armatörün üzerinden ciddi bir yük alıyor. Aslında patates soğan olarak baktığımız konu personel için çok ciddi bir moral kaynağı. Denizdeki sosyal alanların kısıtlılığından kaynaklı gıda, beslenme, kumanyanın bir araya getirilme gücü bu personeli çok ciddi bir şekilde moral sağlıyor. Bir teknik malzemeye gösterilen özenle tabii ki onun önemini yadsıyamayız ama kumanyada geminin bütün hayatına, hem sosyal hayatına hem de ticari hayatına etki ediyor. O noktada biz de bunları armatörlerimize ve işletmelerimize anlatarak catering hizmetini profesyonel bir noktaya taşıyıp ayırmaları konusunda kapılarını sık sık çalıyoruz. İlk catering hizmetimizde sadece kumanyanın tedariği konusunda başlamıştık. Fakat şu anda geldiğimiz noktada tedariğin yanında aşçımızı ve kamarotumuzu da sağlayarak full bir catering hizmeti sağlamak noktasındayız. Bu birçok açıdan artı sağlıyor. Çünkü kendi personelimiz, kendi yönetim sistemlerimiz gemide olduğu zaman kumanyanın yönetimi, stokların değerlendirilmesi, tüketimin kontrol altına alınması bizim için çok daha kolay yönetilebilir bir hale geliyor. Bu noktada da aşçı ve kamaroz sağladığımız gemi sayısını arttırmaya çalışıyoruz.